Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazırsanız yirmi yedi Ocak haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları, hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız. Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Güç kartıyla başlıyoruz. Ve kılıç ası, ay kartı, değnek altılısı, araba kartı, para şövalyesi, para sekizlisi, kılıç dörtlüsü, kupa beşlisi ve kupa altılısı. Şimdi evet, kartlarımızı bir düzenleyeyim. Evet sevgili teraziler, bu haftaya başlarken e, bayağı bir e, kendinizdesiniz aslında, gayet güçlüsünüz, enerjiksiniz, bir şeyleri yapabilme, düzenleme, belki bir şeyleri e, dizayn etmek, yönlendirmek, yönetmek, e, bir şeyleri toparlamak, hayatınızla ilgili bazı şeyleri toparlamak. İşte burada çok fazla irade gücüne sahipsiniz ve de sezgileriniz de çok güçlü. Burada şimdi o kadar güçlüsünüz ki tamam bir şey de toparlamak istiyorsunuz ama toparlarken de bir iletişim fırsatı yakalayacaksınız birisiyle. Belki ilişkinizi toparlamak için bir konuşacaksınız birisiyle. Belki işlerinizi yoluna koymak için. Ama burada her neyse yani burada bir iletişim fırsatı geçecek ama biraz endişeli gibisiniz. Biraz sanki tedirginsiniz gibi. Burada hani neyle karşılaşacağınızı bilemiyorsunuz. Kimlerle karşılaşırım, neyle karşılaşırım, sonuç ne olur, umduğum gibi olur mu? Yani yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yapabilecek güçtesiniz ama bilinçaltınızdaki korkular neyle karşılaşacağımı tam bilemiyorum diyorsunuz. Enerjileriniz normal, yani normalin üstünde hatta ama e, burayı bir çalıştırmanız gerekiyor sevgili izleyicilerim. Çünkü gereksiz bir endişe var burada. E, ama burada iletişime geçince anlayacaksınız ki bu endişeler boşaymış diye. O an konuştuğunuz zaman o kadar harika bir konuşma gerçekleştireceksiniz ki hayatınızla ilgili neyi konuşmak istiyorsanız e, burada bir başarıyla sonuçlanacağı gözüküyor.
Bu konuşma iş konuşması olabilir, bir yolculuk olabilir, evlilikle evliliğe dair yolculuk olabilir veya gerçekten de hani bir yolculuk, çocuklarınıza bir yolculuk ya da siz çocuklarsınızdır, ebeveynlerinize doğru, ailelerinize doğru bir yolculukta gözüküyor gibi sanki bu hafta. Şimdi bir şeyin başarmanın mutluluğu var. Artık istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi gözüküyor. Hayatınızda her şey olabilir bu sevgili izleyicilerim. Sadece iş veya ilişki olarak düşünmeyin. Arkadaşlık, dostluklar, burada bir şeyi başarmak, belki bir projeyi başarmak, belki başladığınız bir işi bitirmek, sonuçlanmasını e, görmek. Yani bu da sizin için bir başarmak ve zafer kazanmaktır. Şimdi bir şeyde hazır olduğunuz gözüküyor. Hazırım ama cesaretim yok. Şimdi burada demek ki e, sizin kilit noktanız biraz cesaret sevgili izleyicilerim. Eğer bilinçaltınızı güçlendirirseniz, ben yapabilirim derseniz, şurada bir endişeniz var ya. İşte bir, e, bir şeye koyulmak istiyorsunuz, bir şeye yapmak. Hayatınızla ilgili bu hafta her neyse almanız gereken, e, aslında hazırsınız. Yaptığınız, almanız gereken bir karar var, yapmanız gereken bir şey var ama e, biraz cesaret kırıklığı, cesaret eksikliği var. Cesaretinizi aslında bir, hani bir cesaretiniz gelse, o kabuğunuzu bir kırsanız çok güzel şeylere imza atacaksınız gibi gözüküyor. Şimdi bunu da aslında yapacaksınız. Ee, yani birkaç gün burada bu hafta bocalayacaksınız gibi gözüküyor. Mesela hangi gün diyelim, belki pazartesi, salı günü belki biraz zor geçebilir ama çarşamba günü o kabuğunuzu kırıp bir güzel bir sağlam bir konuşmayla, bir iletişimle o işinizi halledeceksiniz gibi <laughs> gözüküyor burada. E, yani e, para şövalyesi çıkmış. İşinizi bir sağlam alacaksınız, bir garanti alacaksınız, güzel bir iletişim fırsatı yakalayacaksınız ve uzun vadeli sağlam bir e, gelecek gözüküyor. Yani bu ilişki de olabilir, iş de olabilir. Yapacağınız bir şey her neyse sağlam bir şey. İlişki diyorsam da arkadaşlıklar olabilir, dostluklar olabilir, e, yapacağınız bir proje olabilir, birkaç kişiyle birlikte belki bir e, ekiple, grupla başka bir şey olabilir. Hani kendi aranızda bir şeyler yapacak olabilirsiniz. Her neyse bu konuşmanız çok sağlam olacak e, ve de çok niyet edip dua ettiğiniz, olmasını çok istediğiniz bir hikaye bu sevgili izleyicilerim. Belki evlilik içindir, belki iş kurmak, belki bir projeye atılmak, bir birlikte bir şeyler yapmak ama çok da çaba istediğinizi istediğini biliyorsunuz. Yani yapmanız gereken şey her neyse çok çaba vermem gerekiyor. Çok emek harcamamız gerekiyor. Bunu ikimiz de biliyoruz. Ee, yalnız yapacağımızı yapacağız, akışta kalacağız dediğiniz bir hafta. Biraz da hayal kırıklığı uğramaktan da korkuyorsunuz açıkçası. Demek ki bu cesaret edemediğiniz şey hayal kırıklığına uğramak.
Burada acaba elime yüzüme bulaştırır mıyım? Sonunu getirebilir miyim? Yapabilir miyim? Ama burada kartımız diyor ki uzun zamandır düşündüğünüz, hayalini kurduğunuz bir iş veya bir ilişki ise burada hayal kırıklığına uğramayacaksınız sevgili izleyicilerim. Bu korkularınız, endişeleriniz boşuna ama çok çok uzun zamansa veya bu hayaliniz çocuklarınız adınaysa, çocuklarınız için bir emek harcıyorsanız, çocuklarınız için bir geleceği için yani bir çaba sarf ediyorsanız hiç merak etmeyin, hayal kırıklığına uğramayacaksınız sevgili teraziler. Şimdi burada burç olarak Aslan burcu, Balık burcu, Yengeç burcu, bir de Başak burcu diyebiliriz sevgili teraziler. Eğer hani kimlerle ortaklaşa iş yapacağım veya kimlerle iletişime geçeceğim diye merak ediyorsanız bu burçlardan birisi olabilir. Şimdi bilinçaltınıza bakacak olursak üzüntüyle başladık. Bilinçaltınızda sanki üzüldüğünüz bir hikayeyi aklınıza getiriyorsunuz ve o hikayeden özgürleşmek istiyorsunuz. Bitirmek, özgürleşmek artık hani bir projedir belki, o projeyi bitirip özgürleşmek istiyorum. Sadece ona konsantre olmaktan, adapte olmaktan çok yoruldum, çok üzülüyorum, bitmeyecek diye düşünüyorsanız işte bu hafta sanki bitirip özgürleşebilirsiniz ve politika çıkmış. Ve aile yine araba kartının üzerine çıktı. Aile kartınız. Şimdi sizin ev, yuva, aile ile ilgili konularınız var. Demek ki bilinçaltınızda hep bir aile olmak ya da çocuklarınızla ilgili mevzular, konular, aile gibi gördüğünüz insanlarla e, gündeminiz var sanki sevgili e, teraziler. Burada güzel bir e, stratejik hamle uygulayacaksınız. Burada öyle güzel bir e, nasıl desem, çok güzel bir plan, projeyle sanki o üzüldüğünüz bir olay, ailenizle ilgili bir olaya üzülüyorsunuz ama daha çok. İşte orada ya çocuklarınızın özgürlüğü, belki kendinizin özgürlüğü, hani ailenizden özgürleşmek, ailenizi özgürleştirmek, bir şeylerde serbest bırakmak. Bu, sanki bu tema olacak bu hafta. Bir şeylerden artık zihniniz, bilinçaltınız uzaklaşmayı ve serbest kalmayı ya da belki böyle bir soğuk savaşa girmişsinizdir ailelerinizle, büyüklerinizle. İşte belki bunu bitireceksiniz, bunu sonlandıracaksınız. Neyle mücadele veriyorsanız ailelerinizle ilgili hani bir üzüldüğünüz bir olay vardır. Bir uzlaşamadığınız, anlaşamadığınız, orta yolu bulamadığınız bir konu varsa işte buradan da sonlandırıp özgürleşebilirsiniz gibi gözüküyor. Yani bu hikaye bitecek gibi, sizin arka planda çalışacak üzüldüğünüz konuları bitiriyorsunuz gibi gözüküyor. Aileyle ilgili mevzularınız. O zaman bu hafta çoğunlukla sizin aileyle ilgili sanki uğraşınız, çabanız, emeğiniz hep aileyle ilgili olacak gibi gözüküyor. Şimdi gelelim Bu hafta hangi duygular içerisinde olacaksınız dediğimde yine araba çıktı. Affetmek, araba, fareler. Hadi gel bir de sen alalım. Aziz. Tamam, burada sevgili izleyicilerim şimdi sizin böyle çok fazla karma karışık duygular içerisinde olduğunuz gözüküyor. O kadar böyle kafanızı karıştırmış ki bu sorular, sorunlar. Ee, galiba artık bir affetme yoluna gidiyorsunuz. Demek ki burada özgür bırakmak istediğiniz şey affetmek. Yani artık aileyle ilgili de olduğuna göre bu konular, büyüklerinizle ilgili konular, büyüklerinizi affedebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Ya da e, siz bir büyüklük gösterip affedebilirsiniz. Hani çabalıyorum olmuyor. Onların da kapasitesi o kadar ya da onların anlayışı o kadar, onların görüşü o kadar. Kimsenin görüşünü değiştiremeyeceğime göre kendi yoluma gidip onları affetmek ve hani burada yol bir yol var. Kafa karışıklığına artık son vermek istiyorum. Onlara e, af dilediğim gibi, hani affettiğim gibi, hani gidip de affettim sizi demenize gerek yok. <laughs> Zaten burada gidip de affedeceğim demek değil de e, zihninizde, gönlünüzde sanki affediyorsunuz. Yapacak bir şey yok. Sizin de yapacaklarınız bu kadardı. Sizleri içimde affediyorum ve serbest bırakıyorum. E, ve kendi yoluma gidiyorum ve bütün kafamı karıştıran o konuları bir bir çözüme ulaştıracağım. Kendi başıma oluşturacağım. Bütün bilgilerimi biriktirip o bilgilerle yeni bir ben oluşacağım. Yeni bir e, belki yeni bir kültür, yeni bir düşünce oluşturacaksınız gibi gözüküyor. E, bu <laughs> bu hafta biraz sanki e, isyan haftası mı, soğuk savaş mı yapıyorsunuz sevgili izleyicilerim? Bu hafta biraz sanki rest çekmişsiniz de artık herkes olduğu gibi kabul ediyorum. Herkes yerinde sağ olsun. Ben de kendi yoluma gitmek istiyorum ama kimseye de kırgın veya kızgın değilim dediğiniz anlayışlı, olgun, bilgece hareket ettiğiniz bir hafta sevgili izleyicilerim. Hani kaç yaşında olursanız olun o kadar bilgece davranacaksınız ki bütün bilgelikler üzerinizde. Şimdi iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakacağım. Büyücü. Bakın bir. Demek ki bir iş konusunda bir şey başlatacaksınız gibi gözüküyor. Ee, hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür demiş. Burada bir şey başlatıyorsunuz ve başlatmak için hazır olduğunuz gözüküyor sevgili izleyicilerim. Her neyse burada bir yeni bir proje başlatabilirsiniz. Yeni bir yere gidebilirsiniz. Yeni bir işe başlayabilirsiniz. Hatta bazılarınızın yurt dışı bağlantılı işi de olabilir. Burada dört dörtlük bir başlangıç sizi, sizi bekliyor sanki. Zihniniz o kadar açık ki zehir gibi çalışan bir zihne sahipsiniz. Burada istediğiniz her şeyi yapabilme, başlatabilme enerjilerindesiniz sevgili Teraziler. Şimdi Hava şövalyesi, büyük hızla gerçekleşen olaylar, seçeneklerini dikkatlice yeniden değerlendirmek için zaman ayır, yaratıcı çözümler. Burada o kadar hızlı bir gelişme olacak ki siz bile şaşıracaksınız, afallayacaksınız sanki e, nasıl oldu bu diye. Çünkü aklınıza geleni yaşayacaksınız. Hani keşke şununla bir, şu kişiyle bir ortaklaşa iş yapsam ya da şu işi alabilsem, şununla uğraşabilsem, şununla ilgilenebilsem, şu uğraşla ilgilenebilsem ya da şu işi açabilsem, şu işi kurabilsem, şu işimi büyütebilsem dediğiniz her şey gerçekleşecek ama bir anda olacak sevgili izleyicilerim. Böyle çok hızla gerçekleşen olaylara da yetişebilecek misiniz? Biraz afallayacaksınız gibi gözüküyor. Hatta bir anda olması elinizi ayağınızı dolaştırmasına da vesile olabilir, sebep olabilir. Bundan da biraz kızacaksınız gibi. Hani o kadar stabil gidiyorken işlerimiz neden bir anda böyle elim ayağımı dolaştırdı bu mesele e, diye biraz öfkeleneceksiniz ama burada bir de birçok seçeneğiniz var gibi sanki o seçeneklerden de dolayı öfkeleniyor olabilirsiniz. Hani bana bir seçenek verilse güzelce yapacağım ama bu kadar seçeneğin arasında boğuluyorum da diyebilirsiniz. Ama burada diyor ki dikkatlice değerlendir seçeneklerini ve kendin harika öyle güzel bir çözüm bulacaksınız ki sevgili izleyicilerim, bu seçeneğin arasında en güzelini seçeceksiniz. Size uygun olanı kolaylıkla ve rahatlıkla bulabileceksiniz gibi de gözüküyor. Çünkü zihniniz çok açık. Neye ihtiyacınız var, neye ihtiyacınız yok çok iyi biliyorsunuz. Şimdi su şövalyesi burada aşık olma ya da evlenme teklifi, duyguları dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti. Şimdi burada iş arkadaşınıza aşık olabilirsiniz. Birinci seçenek, ilk önce burada iki seçenek var. İlk önce aşk olarak anlatayım. <laughs> İş yerinde bile, iş meslek kariyer kartınızda bile aşk çıkmış. Aşık olmaya da evlenme teklifi alabilirsiniz. Ya aşık olduğunuz birisinden evlenme teklifi alabilirsiniz veya siz aşık olduysanız birisine evlenme teklifiyle gidebilirsiniz gözüküyor. Burada biraz duygularınızı <laughs> dengeleyin diyor. Hani çok aşıksanız aşkın gözü kördür denilir ya. İyice bir araştırın, acaba gözünüzü mü boyuyor, manipüle mi ediyor, size araştırıp da sizin huyunuza göre mi gidiyor? Evlenmeye doğru sürüklemek için her şeyinizi araştırıp sizin huyunuza suyunuza <laughs> göre mi gidiyor? Buna iyice bakın. Çünkü çalışma arkadaşları hani e, birisine kafayı taktığı zaman hemen ilk önce araştırma yapılıp da daha sonra e, gidilip konuşulur ya. İşte böyle bir şey olabilir ya da sosyal bir etkinlik davetinde de buluşabilirsiniz, tanışabilirsiniz. Öyle bir başlangıçta yaşayabilirsiniz. İlk görüşte aşkta <laughs> yaşayabilirsiniz sevgili Teraziler. Şimdi ikinci konuya geçecek olursak burada aniden bir iş teklifi gelecekti. Aniden bir iş fırsatı, düşündüğünüz bir iş teklifi. Hani keşke şu kişiyle bir ortaklaşa iş yapsam ya da şu ortaklık işi alsam ya da bir iş alsam, şu işleri ben yapabilsem dediğiniz bir şey varsa aklınıza bir anda gelecek diye teklif. İşte burada çok sevdiğiniz iş teklifi büyük bir böyle coşkuyla sizin o ağzınızı kulaklarınıza getirecek şekilde teklifle geliyor. Aşkla yapacağınız bir iş geliyor. Yani aşık olmak, işinize aşık olmak, öyle aşık olarak yapacaksınız ki işinize. O işi bitiresiye kadar gece gündüz belki uykusuz kalacaksınız. Hiç o işinizden ayrılmayacak bir teklif geliyor olabilir sevgili izleyicilerim. Burada diyor ki hani duygularını dengele, sakin ol. Belki çok fazla abanacaksınız işinize. Gecenizi gündüzünüze katıp o işi yapacaksınız. Hani çok sevdiğiniz için, çok çok uğraşacağınız için vaktin nasıl geçeceğini fark edemeyeceksiniz bile. İşte öyle bir iş teklifi gelecek gibi gözüküyor. Sevgili teraziler, kolaylıklar diliyorum, bol kazançlar diliyorum. İşleriniz rast gelsin inşallah. Şimdi de bir de mesaj kartı alalım. Derken şu kart fırlayıp geldi, alalım mı? Sonra sizleri sevgiyle uğurlayalım. Bu haftanın mesajı size dinarların ikilisi. Alametlerindeki yıldızlara dönerim demiş. <laughs> Bu hafta böyle e, pervane olacaksınız sevgili izleyicilerim. İki işin arasında, işlerin arasında gidip gelmekten pervane olacaksınız. Yani gözünüz aşktan bir şey görmeyecek sevgili izleyicilerim. Böyle karma karışık heyecandan, sizin değer verdiğiniz konular, değer verdiğiniz ilişkiler, değer verdiğiniz insanlarla sürekli böyle e, diyalog içerisinde olabilirsiniz. Sürekli bir iş içerisinde olabilirsiniz. Yani bu hafta pervane olacaksınız demiş sevgili izleyicilerim. Kolaylıklar diliyorum. Umarım her işinizi kolaylıkla yaparsınız ve e, zaten burada bir güç kartı vardı. Güç elde edeceğiniz bu pervaneli her şeyi dönme, döne döne yapa yapa artık demek ki e, gerçek aşkı bulacaksınız. Gerçek sevdiğiniz bir işi bulacaksınız ve o kadar güç elde edeceksiniz ki e, bu hayatta sanki artık bu hafta güzel bir güç elde edeceksiniz sevgili izleyicilerim. Belki bir rütbe atlayacaksınız, belki bir terfi alacaksınız. İşinizde başarıyı kanıtlayacaksınız belki de. Yani harika bir iş başaracaksınız gibi gözüküyor. Biraz yorulacaksınız ama değecek gibi gözüküyor sonrasına. Evet, bu haftaki yorumunuz böyleydi. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım sizlerin e, hikayelerinden biridir de öngörüde bulunmuştur diyorum ve sizleri sevgiyle uğurluyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun sevgili teraziler.